Herkes merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Restoran Tycoon oynayacağız. Evet. Ha, bu oyunu ben bir restoran kurma oyunu diyebiliyorum. Başlayalım. Evet, kendi restorantımızı oluşturacağız. C bir otuz dört ee, yok. Şöyle olacak. Ee, dur. Bartu Restorantı. Bartu. Heh, restorantı. Evet. Bartu Restorantı. Sonraki yönetici olmasın tarz. Hmm, oo, burası olabilir. Abi bence en iyisi bu ya da bu. Hmm. Ya bence bu. Evet. Restoran tasarımımız. Sonraki dedik. A. Birinci gün. Aa, ana bu ne? Bir dakika. Food yumurta etkili. Evet dedim. on Robux'muş. Her şeyde Robux olur mu be? Ne diyorlar? İki kişilik masa lütfen. Tamam, ben sizi alayım şuraya. Şimdi ben bu üç yüz elli paramla ne yapabilirim? Bir işçi alacağım. Ben şef alırım. Şef alırım, bana ne? Bana ne, ben şef alırım. Ama parayı biriktirmek lazım ilk önce. <laughs> Ben şöyle bir şey yapacağım. Bak. Şefi al. Nerede şef? Aa, burada. Ne diyor? Mustafa şefin nitelikli bir şef olması için senin yemek yapmanı beş kere daha izlemesi gerekiyor. Uuu. Bayağı bir zaman alacak. Şimdi bir dakika, siz de isteyin. Heh, tamam. Hop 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 hop. Hepsini aldık herhalde. Yeah. Ben master şefim. Fırına mı koyuyoruz? Evet. beş dakika sonra. Bakalım, bak master şef gibi doğuracağım. Uuu, dünyanın en hızlı, dünyanın en hızlı kesimi. Bu arada arkadaşlar, videoyu, videoyu izliyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunlar kanalımız için çok önemlidir. Lütfen. Evet, pizzamız da pişti.
Burada ben oyuna başlamadan önce bir restoran kurmuş kurmuştum yani. Şu anda sizin için bilmemiş gibi davranıyorum. Bütün ülkenin yemeklerini seçmiştim. Ondan dolayı böyle değişik değişik yemekler çıkıyor. Dört tane her... Beslendi mi bakayım? Bir kere daha mı? Hayır. Şimdi bir dakika dur. Bratwurst kim istiyor? Ben istiyorum. Al bakalım. Peynirli pizza. Ben istiyorum. Bir tane daha bratwurst. Ben istiyorum. Balık ve patates. Ben. Heh, tamam. Yiyin bakalım, sonra da para vereceksiniz. Çünkü bu, çünkü bu doğal bir şey. <laughs> Evet doğru, bu doğal bir şey. Bakayım şuradan restoran nasıl geri gözüküyor. Evet. <laughs> Restoran ee, mü, müthiş değil. Evet, müthiş değil. Bakayım. İki, bu iki yıldız. Yemekler öh, ne ara üç üç olmuş. Servis sıfır, tasarım sıfır yedi, popülerlik bir, deneyim üçte üç. Hmm. Ben bulaşıklarınızı alayım. Aynı anda aldım. Hadi para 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 para. Ya Allah'ım çıldıracağım ya. Çıldıracağım. Şimdi bir dakika. Fırına bir saat sonra. Heh, sonunda. Krema. Hadi bakalım. İki yemeğimiz de hazır. Bir dakika, şef oldu mu? Tamam. Şef şef olmuş. Şu donut. Bir dakika. Donut. Al. Churro da herhalde diğeri. Aynen. Oh, uzaktan verdim. Uzaktan verdim. Şok. Bir dakika, şu ne? Evimmiş. Aa, bir dakika, o karşıda. Bakalım diğerleri nasıl? Yok artık.
Bu ne? Yok artık. Yok artık. Bu ne? Üh, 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 üh. Neyse ben kendime geri döneyim. <laughs> Şimdi bir dakika. Bulaşıkları alayım ben. Buyurun. Alın alın. Artık bir para. Bunlar para ver. Bunlar yirmi üç verdi sizde. Bakalım. yüz doksan altı, bir dakika. Benim şu anda bakın. Bakın arkadaşlar. <laughs> Bütün ülke yemekleri. Yani düşün, Amerika, İngiltere, Çin, İtalya, Japonya, Meksika, Afrika, Avrupa, Avustralya, Belçika, Hollanda, Fransa, Almanya, İspanya, İspanya ve tabii ki de Türk, Türkiye. Ee, iki kişilik masa lütfen. E bunlar hala iki kişi istiyor. Bir dakika dur, ben şu şefi düzenleyeceğim. Böyle olmasın. Hmm. Heh, kişili. Ee, saçı böyle olsun. Kıyafeti tabii ki de böyle olacak. Çünkü bu tam şef kıyafeti. Ee, surat tabii ki de böyle. Rengi böyle kalsın. Kıyafet rengi. Ben şöyle sıralayacağım. O yüzden şimdiden beyazla başlayalım. Hadi bakalım. Yani <laughs> bir şey değiştirmedim rengi olarak ama neyse. Dur. Siz de mi iki? Tamam. Artık şef yaparsın. Bakayım. Aa vallahi yapıyor. Aferin sana yüz veriyorum. Siz de iki tane mi? İki tane dedim, iki tane çıktı. <laughs> Tamam. Hadi tamam, birisini de ben yapayım hadi. Hepsini sen yapmayacaksın tabii ki de. Burada bir restoran akşam açılır mı? Bir dakika. Aa, birinci gün bitti. Hadi bakalım. Ee, dur. Neler? Ee, mochi, spatle makarnası, taco. Hmm, ben abi. Çocuk menüsü. E, gel. Spatle makarnası. Almanya ve Avrupa yemeği. İyiymiş. Ulan sen ne ara yaptın hepsini? Aa, şefte bir gelişme görüyorum. Aa bak. Bir dakika dur. Şunları hızlı hızlı servis edeceğim. Bizim or bizim şu bizim şu Yumurta Bey. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Yumurta Bey?
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun Yumurta Bey? <laughs> Oğlum bu çok komik, komik değil mi? Hoppa. O. Elveda o zaman. Yakındayım ben, neden ışınlandım harbiden? Bir dakika. Değişmiş mi bakayım? Hmm. Popüler. Hiç gelişmemiş, evet. Hiç gelişmemiş. Sadece bir servis gelişmiş. Servis deyince aklıma da okul servisi geliyor ya. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar, geliyorum ben. O sırada şu şef yemekleri yapsın. Geliyorum ben. Geldim. Şef yapmış mı hepsine? Belki bakalım. İki tane yapmış. Şunu da ben yapayım. Şef sen o kadar ne pişirdin? Lokum herhalde. Aman Allah'ım. Şefim bir Türk yemeği yaptı. Tabii ki de bu normal. Bir dakika ben bir dakika ben garson almak istiyorum. iki yüz. Ha ha ha. Şimdi bir dakika. Al bakayım sen şunu. Ee, lokum. Türk. Aa, sen lokum istedin. Sen bir siyahili bir Türksün. Gelato. Hmm. Gelato bekliyorum. Bu gelato değil ya oğlum, bu tam dondurma. Ah! Ama bunlar bana, bunlar gelato diyor. Bu nasıl bir şey? Neyse alın siz de. Evet. Tek yapmam gerek hiçbir şey. Evet. Hiçbir şey. Burada da görevler varmış. Ne diyor? Luigi Restoran'da birinci bölüm. Ne ara üç levele çıkayım be bismillah. Daha o oyuna girmedim bismillah ya. Hı. Bir dakika şu emoteslerden. Bu ne? Şey mi yoksa? Ben sizi alayım. Şunu da alayım. Hı. Tamam. Hadi. Oo yes. yirmi iki para mı? Lokum harika olur. Lokum bekliyorum. Senden de dur bir dakika, artık ben artık bir garson yakışır. Selam. Selam garson. İşine hoş geldin.
Senin saçını <laughs> böyle yapacağım. Komik oldu. Senin de böyle giyin. Ee, suratın tabii ki de böyle. Kıyafet rengi bu. Bunu, bunu hepiniz biliyorsunuz. Daha açık bir. Hmm. Aa bir dakika dur. Ben bu arada şey... Bir dakika dur. O zaman senin ismin ne olsun söyleyeyim mi? Senin ismin... Senin ismin... Senin ismin... Senin ismin Hazal olsun. Anam. E bir dakika, bu erkek. <laughs> O zaman... O zaman şöyle. Oğlum bir dur biz. Heh. Cigo. Evet. Cigo. Cigo da böyle asılmıyor ama neyse. Cigo. Cigo. Go Cigo. Evet biraz evet, alay etmiş olabilirim ama neyse. Oh! Oh, çok şanslıyım. Bir dakika dur. Şimdi bu garson. Şimdi bu garsonun ismi kız ol. Ay yok. Dur. Bunun ismi... Bunun ismi... Bunun ismi... Can. Yani başka Can demek istiyorum da e ben de bir canım. <laughs> Ha tamamdır. Senin adın Can. Hoş geldin Can. Sen daha önceden geldin ama neyse. Ana bu cıkı olmamış. Parantezler var. Dur ben seni bir tekrar ayarlayayım. <laughs> Oğlum bu, oğlum bu şefin de ismi belli değil. <laughs> Şuna bak. O zaman Hakan. Hakan olur mu? Hakan, Hakan. Hakan. Heh. Anam Hakan'ım mı? <laughs> Hakan tamam. Oldu herhalde. Aynen oldu. Hoş geldin Hakan. Evet. Oğlum bu şef de çatır çatır yapıyor he. Tebrikler. Bir dakika şurada ne var restoranla ilgili? Aa bak çok iyi. Garson tepsileri çok iyi olur. Böyle tek tepsi taşımayalım. Taşımayalım. Oğlum birisi bile para vermemiş mi ya? Evet fakiriz. Evet fakiriz.
Bir dakika. Ee, boş ver. <laughs> Bir dakika. Bir ekrana bakacağım. Ekran neymiş? Bir dakika. Ben neden havada duruyorum ben? Ben good muyum? Aa, indim aşağı, bir dakika. Tekrar yapabiliyor muyum onu? Yok. Evet. Hoş geldin Ekaya. Aa. Aa! Aa! Küçük ketçap ve hardal. Oo, şık kabin. Aa, bak alabiliyormuşum. Aa, ama bir param kalacak. Evet, bir. Selamünaleyküm. Camdan da şey gördüm. Yumurta adamı. Neyse, bir tane aldım ben bundan. Evet, bir parayla da alınabilecek bir şey olmaz herhalde. Şimdi bir dakika, ben bunu nerede yapacağım? Tabii ki de inşaatten. Küçük koymak için. Ee, dur. Aa, envanterimde. Aha bu. Anla. Aa, oy. Çok büyük ve bu. Aa, aa, bir dakika. Aa, sığmıyor mu? E sığıyor. Ya şunu böyle koyacağız ya, ya da şöyle. Ee, la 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 la. Hangisi çıkarsa. Evet, buraya koyuyoruz. Anam. Bir dakika dur. Peki şöyle yapsak. Buraya, buradan olsa. Hadi hadi ben buraya koyalım. Anam. Evet, ikinci gün ikinci gün de bitmiş ben onu koyana kadar. Ve hepsi çocuk yemeği. Bir dakika. Hmm. Ramen eriştesi. Taco. Sarımsaklı ekmek. Bir çocuk sarımsak, neyse dur. Taco. İtalyan salatası. Can al bakayım can. Can. Sen bir cansın. Sen olmayınca hayat da olmuyor. Bizim canımız var ya ondan. Hmm. Burası artık benim geliştirmem gerek. Ee, bir dakika dur. Hocam şu mas hocam şu masayı masayı bir boşaltı boşaltabilir misin lütfen? Donut. Donut kimde? Aa! Oğlum siz kaç kere yemek istediniz? Bir dakika, ben şuraya bir buzdolabı koyacağım ya. Buzdolabı. Nerede buzdolabı? Bir dakika. Evet, mutfak. Aa, buzdolabı. elli. elli lira mı? Aa, bir lira daha yüksek. Ana, bir lira daha yüksek. Ah!
Ah, bir dakika şu müziklerden. Aa, aa, rahatı alamıyorum. Aa, alabiliyormuşum. Hı. Rahatı bir dinleyelim bakalım. Araçlar. Sporum var benim. Birazdan gezeriz. Evet, rahat alayım. Beş şeyim kaldı. Aa, oyuncaklar da mı var? Aa, ben bunu bilmiyordum. Neyse, neyse alayım da çocuklar mutlu olsun. Su silahı mı? Su silahı ne alaka? Boşu boşuna şeyimi bitirdim. Elmasımı dur. Dinleyelim bakalım. Aa, vallahi gerçekten çok rahat. Çok rahatladım. Aa, vallahi gerçekten çok rahatladım. Aa, çok rahatladım. Hı. Evet, uzun sürmüş olabilir. Ama bunlar da üçüncü yemeklerini mi yiyorlar? Bu nedir kardeş? Bunlar daha üçüncü yemeklerini mi yiyor? Yani bunlar çok acıkmışlar. Yani uçak es- esnasında çok acıkmışlar. Çok acıkmışlar ve bu kadar yiyorlar. Acıkmasalar bir o ha gitti. Gitti. Artık bir tepsi gelir. Aa! O. Bir dakika dur, buzdolabı bir dakika. Evet abi tepsi. Aa geldi. Hayırlı olsun tepsi. <laughs> Hoş geldin tepsi. Hoş bulduk ben. Ben mi? Aa. Şuradan bir şey daha alayım.
Aa bir dakika, orada oturuluyor mu? Aa bu süper olmuş. <laughs> Aa çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Evet, şu anda masanın üstü. Hey, ne yapıyorsun? Hey hocam, ne yapıyorsun? Anne. Anam! Aa, yangın çıkartacak. Ee? Git başımdan. Git başımdan. Neden? Çünkü ben seni istemiyorum.
Ay bir dersen neden benim yanımda oturuyorsun?
Ben senin çaprazında oturuyorum. Git başımdan! Ya bana ne? Gitmeyeceğim. Oğlum bunu sen istedin. Aa, ne yapıyorsun?
Anne! Bu bana tokat attı.
Ay.
Bu babama tokat attı. E sen, e bu da bana, e bu senin baban da bana attı.
Boş ver abi. <laughs> Artık uğraşamayacağım bunlarla. Oo, yirmi üç. Evet, çok değersiz. Allah bir dakika. Heh. Dur bir dakika, ben bunlarla tekrar şey yapacağım. Aman yine bu geldi. Oğlum sen bizden ne istiyorsun? E sadece sohbet edelim diyorum. Burası benim mekanım ya. Ne? Bin I Q player. Ne? Neyse boşver. <laughs> o, o anı görmediniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Player Bartu ailesi.